Kızım, bir otursaydık, konuşsaydık. Konuşmak yarım kanatmaktan başka bir işe yaramayacak. Olan oldu, yaşanan yaşandı. Benim yeniden başlamam lazım. Ali'yi tanımadan öncesine dönmem lazım. Beni çalışmak kurtaracak. O yüzden gitmem gerek. teşekkür Çok teşekkür ederim. Yani anlayacağın bizi çektiğin çukurdan sonunda kurtuluyoruz. Sinan olayı tamamen kapanacak. Nasıl kapanacak amca? Ali hala işin peşinde. Her dağdan daha büyük bir başka dağ vardır. Unutma. Kurt Bey mi? Bilmen gereken kadarını öğrendin. Olayı fazla kurcalayıp planı bozma. Bunları ne zaman gönderiyorsun? Daha iyileşmedi çocuk. Gönder bunları. Gitsin evinde iyileşsin. Bir daha da Ali'nin geçtiği yola gölgen bile düşmesin. Bekle amca bekle. Zamanı gelince seni de göndereceğim. Bin diyorum seni şu arabaya hadi. İstemiyorum öyle biraz zorla mı? Bin diyorum seni Bırak. şu arabaya. Açıkacak. Gel diyorum. İstemiyorum. Yak. Bin şu arabaya. Usludur burada. İkinci şansın olmaz ona göre. Naz yapma diyorum! Bin şu arabaya! Ya bırak! diyorum seni bırak, şu bırak, arabaya! Bin! Naz ya yapma! Bin! İstemiyorum! bırak Orada mı yatacağız? Bilmek zorundasın! Gel diyorum sana! İstemiyorum ya! Tuğçe Hanım! Ne oluyor burada? Sen de kimsin be? Sen kime vuruyorsun lan? Bak, bir daha kadınlara terbiyesizlik yaptığını görürsem ah. bu kadar kolay kurtulamazsın. Anladın mı? Anladım, tamam mı? Şimdi dua et, işim var. Hadi bas git. Hadi. Hanım. <laughs> Teşekkür ederim. Bu kim bu adam? Önemli biri değil. Hoş verin. Benim eski çalıştığım mekanda. Bir şey soruyorum. Taksi. Sevda'nın ailesi nerede kalıyor? Uygar Bey. Sinan'ı hastaneden Sinan apar topar, topar nereye götürdünüz? Evde evet. de yok. Şey, yakın bir akrabanın evine babam öyle istedi. Uygar da demek. Efendim Tuğçe. Uygar Bey. Ben... Ben çok kötü bir şey yaptım. Anlat. Ali'ye Sevda'nın ailesinin sizde kaldığını söyledim. Ne var bunda? İyi misin? gece kaçırıp öldürmeye çalıştığınız çocuğun ailesi onu benim vurduğumu düşünüyor. Şimdi karşılarına çıkıp her şeyi itiraf edeceksin. Anladın mı? Anladım. Tamam. Uygar Bey evde yok. Köksal Bey burada mı? kaçacak sus duyacak. Ne öldürmesi ya bilmeden etmeden. Dur Hayri. Ne işin var senin burada? Hı? Ne istiyorsun bizden? Niye geldin görmüyor musun halimizi? Hayri Hanım lütfen önce bir dinleyin. Binecek bir şey yok. Yalvarıyorum gidin burada. Gücümüz kalmadı bizim. Bakın. Bu adamın size anlatacaklarını dinleyin. Bundan sonra nasıl isterseniz öyle olsun. Söz. Anlat. Ben Çağan Keskin. Ali ile çok geçmişe dayanan kapanmamış bir meselemiz vardı. Bize ne bunlardan beyefendi? Bize ne? Ayriye Hanım lütfen. Sen de gereksiz uzatma. Belki bu şekilde anlatmam biraz uygunsuz olacak ama... ...oğlunuzu ben vurdurttum. Efendim sahip. Ali geldi. Hayriye ve Köksal'a bir şeyler anlatıyor. Demek Kurt Bey'in planı buymuş. Amcam Kurt Bey'i nasıl ikna etti acaba? Anlamadım. Bırak ne anlatırsan anlatsın. Gardiyan! Gardiyan! Ne oldu? Ne var? Beni revire götür. Gözüm çok ağrıyor. Her şeyi bulanık görüyorum. Hücrede her şeyi net göreceksin de ne olacak ki? Ya gözüm ağrıyor diyorum gardiyan. Anlamıyor musun? Tamam, gel bir baksınlar. Hiç üstü durmuyorsun ki. Yürü hadi. Bakın Köksal Bey, Hayriye Hanım. Size suçsuz olduğumu da, gerçek suçluyu bulacağımı da söylemiştim. Bu adamı polise götürmeden önce buraya getirdim. Çünkü gerçekleri kendi ağzından bizzat duyun istedim. Benim yüzümden Sevda'yı da üzmeyin artık. Daha fazla rahatsızlık vermeyelim biz. İyi günler. Köksal gördün mü bak. Adam masumiyetini bize ispatlamak için çırpınıyor. Boşuna evham yaptın bak Köksal bir gün öğrenecek Ali. İşte o zaman da... Çöksal. Tamam artık bırak. Bitti. Bitti.